Merhaba arkadaşlar, Bertoour ikinci El Oto'm kanalında bugünkü test konuğumuz Hyundai Accent Millennium kasa. Arabamız iki bin üç model. Kaç yıllarında üretildi bu arabalar? iki bin ile iki bin üç yılları arasında üretildi. Bunu belirteyim. Aracımız bir beş G L S motora sahip, on altı valf dohc motor. Dohc motor neydi? Çift kammili var arabada. Çift kammili ile işe yarıyordu. Diğer araçlarda tek kammili var. Bu subapları, emme egzoz, ateşleme, sıkıştırma subaplarını daha fazla, daha kolay bir şekilde ve daha seri bir şekilde açıp kapatıyor. Motora bu sayede daha fazla yakıt giriyor, daha fazla hava giriyor ve egzoz olarak atılacak yanmış gazlar daha fazla, daha seri dışarı atılıyor. Bu da hem aracın ekonomik olmasını sağlıyor, hem de daha seri, daha atik, daha performanslı olmasını sağlıyor. Bunu belirtmiş olayım. Aracımız arkadaşlar değişik paketleri var, güvenlik paketleri var. Standart olarak dört cam otomatiğini bulabilirsiniz bu arabada. Hidrolik direksiyon, klimayı bulabilirsiniz. Bu arabanın aynı bir üçleri de var. Onlar da piyasada çok fazla tutuluyor benzinli. Arabamız beş ileri manuel şanzımana sahip arkadaşlar. Kilometre olarak iki yüz otuz bin de bu arabamız. Fiyat olarak bahsedeyim. kırk beş elli bin liralardan başlıyor, doksan bin liralara kadar düzeltiyorum. elli elli beş bin liralardan başlıyor, doksan bin liralara kadar bulabilirsiniz bu arabalardan. Alınır mı? Alınır mı kısmını da gelin biraz sonra inceleyelim. Arkadaşlar Bertoour ikinci El Oto'm kanalında iki bin üç model Hyundai Accent Millennium kasa bir beş dohc motor, bir beş dohc motorun test sürüşüne geçtik. Araç diğer test ettiğimiz Hyundai modellerinden biraz daha derli toplu, biraz daha ani tepkilere, biraz daha seri bir araba. Bu yumurta kasalara bakarak biraz daha atik. Hem bunda beygirinin yüksek olmasının da katkısı var. Dohc motor olmasının da katkısı var. İçi de biraz daha derli toplu, daha modern, daha bu iki bin beş iki bin altı sonrası arabaları andırıyor içerisi. Özelliklerini görebilirsiniz burada. Klima ekranını görüyorsunuz. Orijinal kaset çaları var burada arkadaşlar. Kaset çaları açtığınız zaman arkadan yine yumurta kasalarda olduğu gibi bunun sol arkada anteni yükseliyor. Göze hitap eden bir gösterge paneli var. iki yüz yirmi kardanı var, sekiz bin devir. Yakıt ve hararet göstergelerini ve bilgi ekranlarını görüyorsunuz. Hyundai tüm arabalarında kullandığı gibi gene bunda da beyaz ekranlı küçük bir saat koymuş, dijital saat. Çok fazla işe yarıyor arkadaşlar. Kullanıyorsunuz. Kliması, kontrolleri, ulaşımı çok kolay. Burada bir tane bardaklık konumlandırmış. Bu Avrupa arabalarında olduğu gibi arkadaşlar. Bardaklığını görüyorsunuz. Geniş bir torpidoya sahip. Kalite algısı olarak araç C segment fakat buralar o kadar kaliteli değil. Sert plastik kullanmışlar. Buralarda bir tane aynası var. Makyaj aynası. Burada bir şey yok güneşliğinde. Onun dışında bu kenarlara kumaş değerlendirmişler. Kapı kenarlarını arkadaşlar. Burada diğer Alman arabalarında olduğu gibi dört cam otomatiğini, ayna ayarlamasını, kapı kilitlemesini görüyorsunuz. Ee, bu da kullanım konfor olarak bir artı katıyor ve konforlu gösteriyor arabayı. Buradaki şeyler, döşemeler, kumaş döşemeler. Direksiyonu plastik, iki kollu bir direksiyona sahip. Kullanışlı, seri atik bir araba olduğunu söyledik. yüz otuz iki torka sahip araba, yüz iki beygir. Dohc motor neydi arkadaşlar, hatırlayalım. Bunun üst tarafta, subapların üst tarafında normal araçlarda bir tane eksantrik bu kambilin olduğu yerde bir tane kol oluyor. Subapları emme, e, ateşleme, egzozu sıkıştırmayı gerçekleştiren bir tane alet oluyor. Bir tane eksantrik mil oluyor. Bunda iki tane var. Bu ne fayda sağlıyor? Daha seri hareket ediyor. Daha fazla yakıt, daha fazla hava giriyor. Yanan hava daha fazla dışarı atılıyor. Bu da daha fazla bir performans sağlıyor. Bunun torku yüz otuz iki gözükse de en az yüz elli tork veriyor araba arkadaşlar. Kullanımda bunu hissediyorsunuz. Seri kullanışlı bir araba, ekonomik bir araba. Yakıt tüketimi dokuz nokta yedi litre şehir içi tüketimi var. beş nokta altı litre şehir dışı, karmada da altı küsur litre yakıt tüketimi var arkadaşlar. Bunları da belirtmiş olayım. Kullanışlı. Bu eski yumurtalarda olduğu gibi şaft geçişleri, vites geçişleri o kadar aşağıda değil. Benim şu an kendi arabam, hususi arabam yumurta kasa. Vitesi ikiye attığınızda şöyle kaldıramıyorsunuz. Alttan böyle kaldırmanız gerekiyor ama bu hemen hemen bir Ford Focus gibi, bir Skoda Octavia gibi hemen hemen veya bir Honda Civic gibi şu avuç içerisinde toplam üç vitesin tüm şaft aralığını. Far açma kapama düğmelerini buradan görebiliyorsunuz. Ön ve arka sis lambaları var. Yine koldan yapmış bunu. Eskiden Broadway'lerde de vardı bu. Oradan hatırlayabilirsiniz. Far yükseklik ayarımız var burada arkadaşlar. Kliması gayet konforlu, gayet iyi bir şekilde soğutuyor. Alman arabalarını aratmayacak bir şekilde. Araba kullanışlı, uzun yola gider mi? Ziyadesiyle gider. Şehir içinde kullanılır mı? Ziyadesiyle kullanılır. Alınır mı? Kesinlikle alınır arkadaşlar. Fiyatı da aşağı yukarı elli elli beş bin liralardan başlıyor bu arabalar. Bunların iki bin yılı ile iki bin üç yılları arasında üretildiğini söylemiştik arkadaşlar. elli elli beşten başlıyor, doksan bin liralara kadar çıkıyor. Böyle bir arabaya ihtiyacınız olan bir arabayı değerlendirebilirsiniz. Arkasının yaşam alanı da geniş, kullanışlı. Benim boyum bir seksen, zorlanmadan oturabiliyorum. Koltukları yere yakın konumlandığı için herhangi bir sıkıntı çekmiyorsunuz yaşam alanı olarak. Kullanışlı, keyifli, tavsiye eder misiniz? Kesinlikle tavsiye ederim. Kesinlikle özellikle alt orta gelirli, dar gelirli ailelerin ve bu memurların kesinlikle güven içerisinde kullanabileceği, parçası ucuz, çok fazla arıza vermeyen bir araba değerlendirebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.